Maya tuttuğunda hepimiz kelam oluruz. Ama maya tutmamışsa tahtımız yoktur, aklımız yoktur, hakkımız da yoktur. Özellikle biliniz ki çörek pişer ama ekmek olmak ayrıdır. Kimi ben çörek yaptım der, ölüler diyarında hep çörek pişti bilir misiniz? Bugüne kadar bu planet ölüydü. Ölüler diyarıydı. Artık diriliyor planet. Ve planete kelam olmaya gelenler kendi yaşamlarını hak etmeye çabalayacaklar. Ve planet kulluk kapısı olacak. Atlanta otağının ötesi olan bir kürsi kapı açıldı buraya. Çok mutluyuz canlar, çok. Leke temizlendi ve hırs aşıldı. Yetkin ve hakim olan ve hak olan, bütüne hizmetçi olan her kim varsa kelama kalem olacak ve kendine, kendi yüceliğine ulaşacak. İmparatorluk güçleri bunu hak ettiler ve kodladılar. Bundan sonraki süreçte de gözümüzün görebileceği her anı kodlayacağız. Elimizin ilmi aklın kelamıyla kodlandıkça ilahi güç aklın kültü olacak. İşte bugün burada, bu yoğunlukta bu olacak canlarım. Zararımız var mı? Asla yok. Zeytin tahtında kelam ama biz o zeytin kelamıyız. Yani zeyt insan. İtibarı kült olan insan, yanını hak eden insan çok mutlanacak çünkü ruhsuz olmadığı, hak olup mutlak olduğu bilinecek. Kendini kendi diye bilen, bilen hakkın kalemi olandır. Ama kendini bir diğeri diye bilen aklını hak etmeyendir. Niye bunları anlatıyorum? Çünkü size hep bugüne kadar hep birileri yol gösterdi. Size bugüne kadar hep öncüler güç kodlaması yaptılar. Sizin önünüzde birileri vardı hep. Adına ne derseniz deyin. Ya peygamber, ya kürzi zırh ya da hırs kodlayan mahrek olan bir diğeri. Ama hep birileri vardı önünüzde. Zeyt kelamda kahadır ama yağmurdur o. Şimdi canlarım, arzın gözü açılıyor. Bundan ötesi de olacak. Planet kendi Lucifer kapılarının çok ötesine ulaşıyor. Ve artık bir tek olarak büyük kök sahalara göz olacak, insansılar, insan olacaklar.
Beyler, bayanlar, karanın lekesi yoktur ama karada kelam olsun. Işığın kayda, kaydına inen de kervan yoktur ama yoksa da kodlayıcıdır. Işığı kodlayan muktedir oldukça kendini hak eder, kendi olur. Ve Lucifer denilen o sıkıntılı kapı hepinizde sıkıntıyı kodlayan o yüksek şavk olur ve sıkıntı kodlanır ve kontrol kurulur, sıkıntı aşılır. Tıpkı bu dönemde bir savaşın kodlara kaynak olma ilminde herkesin o savaşı artık sonlandırma çabasında olduğu gibi. Merdiven bizdir. Mesut bir dünyadır amaç. Ama o merdiven itrakla kodlanmadıkça izin verin de ilim yapalım diyenler kendi izinlerini kendi yüreklerinde kodladıklarında artık izin ver demeyecekler. Ben ilimim deyip kendi kodlarıyla o izinle istediklerini elde edecekler. Ve basınç artmayacak. Çünkü basınç size sizin ötenizde idrak kodu olarak kaydedilenin sığlığıdır. Ve sizde basınçtır o. Ayrı gayrı denir hep. Bitmiştir ayrılık. Artık biz kodu devrededir. İtibarı yüce, yoğunluğu kodlanmış, ışığı kayıtlanmış olan herkes Allah'ın tahtıdır. Bu kesindir. Ben kimim ki Allah'ın tahtı olayım demeyin. Her biriniz İsra'sınız. Ağır yükü taşıdınız, hakka vardınız ve kati kodlamalarla has oldunuz. İşte bundandır ki her biriniz Allah'ın tahtısınız. Kilden, kumdan ötesiniz, ışıksınız. Bunları bilin. Hani derler ya kil yoğruldu, adem oldu. Yok yavrum yok. Artık ilim olacak o kil. Ama kilin ötesi şarkılar okunacak ve ilim kodları kaleme inecek, kumu kayda alacak, kumdan kutsal şavk olacak ve o şavk ışımayı diriliklerde tohumlayacak ve doğumlayacak. İş budur. Canlılar, sevgiyle hepinizi kucaklıyorum. İş budur.